Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve çok lezzetli, borcamda yaş pasta lezzetinde harika bir muzlu pasta yapacağız. Bu pastayı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle pastamızın kekini hazırlayarak başlayalım. Karıştırma kabına oda ısısındaki dört tane yumurtayı alıyorum ve her zaman söylediğim gibi bir kez daha belirtmek istiyorum ki keklerinizde mutlaka yumurtalarınızın oda ısısında olmasına dikkat edin lütfen. Şimdi üzerine bir su bardağı toz şekerini ilave ettim ve mikserin yüksek devrinde rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Ve yumurtalarımız oda ısısında olduğu için gördüğünüz gibi yaklaşık bir dakikada rengi iyice açıldı ve krema kıvamına geldi. Şimdi içerisine yine oda ısısında olan bir su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. üç yemek kaşığı da kakaoyu ekledikten sonra mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Ve malzemeler iyice karıştıktan sonra iki su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu içerisine eliyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Bugün benim yumurtalarım çok büyüktü. iki su bardağı un kullandım. Eğer yumurtalarınız küçükse bir iki kaşık daha az un kullanabilirsiniz. Kekinizin kıvamına bakarak ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi kuru malzemelerin hepsini içerisine eliyorum. Ve daha sonra yine mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar çırpmaya devam ediyorum. Ve malzemeler güzelce karıştı. Kenarını bir spatula ile toparlıyorum. Ve daha sonra her yerini tereyağı ile yağlamış olduğum borcama döküyorum. Bu arada fırınımı yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken kek harcını borcama alıyorum. Spatula ile eşit bir şekilde yaydırıyorum ve daha sonra kekimi önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kekimiz pişerken biz de bu arada pastamızın kremasını hazırlayabiliriz. Bunun için genişçe bir karıştırma kabına iki paket krem şantiyi alıyorum. Daha sonra üzerine pişirmeden sadece çırpılarak hazırlanan bir puding olan muzlu kremole ilave ediyorum.
Ve klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile üç su bardağı soğuk sütü ilave ediyorum. Daha sonra mikserle yaklaşık iki üç dakika güzel bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Ve iki üç dakikanın sonunda gördüğünüz gibi kremamız harika bir kıvama geldi. Spatula ile kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum. Daha sonra üzerine bir kapak kapatarak şimdilik buzdolabına kaldırıyorum. Evet, kekim pişti ve fırından çıkarttım. Benim fırınımda tam yirmi beş dakikada pişti. Fakat fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Kürdan testi yaparak fırından çıkartabilirsiniz. Keki fırından aldıktan sonra ilk sıcaklığının gitmesi için yaklaşık yirmi dakika kadar bekledim. Daha sonra gördüğünüz gibi bir çöp şiş ya da kürdanla üzerine delikler açtım. Ve şimdi klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı soğuk sütün hepsini üzerine döküyorum ve çok kısa süre içerisinde sütün tamamını çekiyor. Kek sütün hepsini çektikten sonra iyice soğuyana kadar şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, kekim iyice soğudu. Şimdi üzerine keki kapatacak şekilde dilimlemiş olduğum muzları diziyorum. Muzları dizdikten sonra hazırlamış olduğum kremayı belli aralıklarla bir spatula ile üzerine koyuyorum. Daha sonra yavaş ve dikkatli bir şekilde yaydırıyorum. Bu arada yaklaşık bir paket kadar kakaolu bisküviyi robottan geçirerek un haline getirdim. Pastanın kremasını da güzel bir şekilde düzelttikten sonra kremayı tamamen kapatacak şekilde üzerine bolca bisküviden serpiyorum. Ve kaşıkla hafifçe bastırarak düzeltiyorum.
Ve daha sonra pastamı buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tatlımı bir gece buzdolabında dinlendirdim. Eğer vaktiniz varsa sizlere de bir gece bekletmenizi tavsiye ederim. Fakat aceleniz varsa dört beş saat dolapta tutmanız da yeterli olacaktır. Şimdi tatlıyı dolaptan çıkarttıktan sonra her defasında bıçağımı bir peçete ile temizleyerek kare dilimler şeklinde kesiyorum. Ve daha sonra üzerini muz dilimleriyle süslüyorum. Ben bugün tatlımın üzerinde bisküvi kullandım. Fakat tercihen çikolatalı sos pişirerek de kullanabilirsiniz. Her iki şekliyle de çok lezzetli oluyor gerçekten. Muz dilimlerini dizdikten sonra biraz da fıstık serpiyorum ve artık tatlımız servise hazır. Daha sonra hemen bir dilim çıkartıp sizlere yakından da göstermek istiyorum. En başta da söylediğim gibi yaş pasta lezzetinde harika bir borcam pastası. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.